Merhaba değerli dostlar. Dersdünyasi.net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserinden 25. Söz Mukaddimeden 2. Cüz ve Tetimme-i Tarif ve 3. Cüzü okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci cüz, ikinci kısım bölüm ve tetimme-i tarif, yani tanımın tamamlayıcısı devamı, yani Kur'an nedir sorusunun o tarifinin bir tamamlayıcısı. Yani bu ikinci cüz ve üçüncü cüz bu tarifi tamamlıyor. Kur'an Arş-ı Azam'dan, yani Allah'ın sınırsız egemenliğinin, büyüklüğünün tecelli ettiği yerden, İsm-i Azam'dan, Cenab-ı Hakk'ın 1001 isminden en büyük ve manaca diğer isimleri kuşatmış olanından, her ismin mertebe-i azamından, yani her ismin de en büyük mertebesinden geldiği için 12. sözde beyan ve ispat edildiği gibi, 12. sözde açıklandığı ve ispat edildiği gibi Kur'an bütün alemlerin Rabbi itibarıyla Allah'ın kelamıdır. Kur'an bütün alemlerin Rabbi, yani her bir varlığı terbiye edip idaresi ve tasarrufu altında bulunan Allah'ın, onun Rab olan Allah'ın Rablık itibariyle, terbiye edicilik itibariyle, özelliğiyle Allah'ın bir kelamıdır, sözüdür. Kur'an hem bütün mevcudatın ilahı unvanıyla Allah'ın fermanıdır. Kur'an bütün varlıkların ve mevcudatın ilahı, yani kendisine ibadet edilen Allah, ilah yani yaratıcısı anlamında ilahı olması itibariyle o ünvanıyla da Allah'ın bir fermanıdır. Yani bir emridir, bir buyruğudur. Hem bütün semavat ve arzın Halık'ı namına bir hitaptır. Yani Kur'an bütün varlık, yani göklerdeki ve yerdeki semavat, göklerin ve yerin, dünyanın yaratıcısı adına, onun namına bir hitaptır. Yani bir konuşmadır. Kimlerle? İşte insanlarla, varlıklarla, cinlerle, meleklerle bir konuşmadır aslında. Şuur sahibi bütün varlıklarla bir konuşmadır. Bütün semavat ve arzın yaratıcısı adına bir hitaptır, konuşmadır.
Kur'ân hem rububiyeti mutlaka cihetinde bir mukalemedir. Kur'ân aynı zamanda bir Allah'ın her şeyi kuşatan sınırsız ve sonsuz Rablığı yönüyle de o yönden, o cihetten de bir mukalemedir. Karşılıklı bir konuşmadır. Yani namazda ne yapıyoruz? Zaten Kur'ân okuyoruz. Böylelikle konuşmuş oluyoruz yani. Bir nevi Allah'la konuşmadır. Kur'ân saltanat-ı âmme-i sübhane hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Kur'ân saltanat-ı âmme-i sübhaneye, her türlü kusurdan yüce olan Allah'ın her şeyi kuşatan egemenliği, yani saltanatı, her şeyi hükmedicisi olması adına bir hutbe-i ezeliyedir. Yani ezeli, zamanüstü bir hutbedir. Yani artık sonsuza kadar devam edecek olan bir hutbesidir. Kur'ân hem rahmet-i vâsai muhita noktayı nazarından bir defteri iltifatat-ı rahmaniyedir. Yani Allah'ın her şeyi kuşatan geniş rahmeti, rahmeti vasai muhita, ihata eden vasi, o geniş, her şeyi kapsayan rahmeti, her yeri kaplamış rahmeti, Allah'ın rahmeti, her şeyi kuşatan geniş rahmeti noktayı nazarından, yani bu noktadan, bakış noktasından baktığımızda bir defteri iltifatat-ı rahmaniyedir. Yani sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın iltifatlarını içine alan bir defterdir. Yani onun yapmış olduğu ikramları, iltifatları gösteren, anlatan, beyan eden bir defterdir. Hem Kur'ân hem uluhiyetin azameti, haşmeti haysiyetiyle başlarında bazen şifre bulunan bir muhabere mecmuasıdır. Kur'ân aynı zamanda uluhiyetin, yani ilahlığın azameti, haşmeti, yani ihtişamının büyüklüğü, her şeyin yaratıcısı olmasından kaynaklı, ilah olmaktan kaynaklı o haşmet, ihtişamın o büyüklüğü, haysiyetiyle, bu özelliğiyle, bu münasebetle başlarında bazen şifre bulunan, böyle gizli sırlı şifreler bulunan, işte Elif, Lam, Mim gibi, Ha, Mim gibi, Yasin gibi <clears throat> başlarında böyle şifre bulunan bir muhabere mecmuası, bir haberleşme mecmuasıdır, bir hitabıdır. Yani aslında o şifrelerle vermek istediği mesaj var. Kime? Almak isteyene tabii ki o işin uzmanlarına, başta peygambere, sonra arkasına gelen sahabelere, sonra gelen alimlere, tabiine, tebe-i tabiine ve büyük zatlara, alimlere ya da bu işte ehil olanlara şifrelerle haber veren bir haber mecmuasıdır. Kur'ân hem İsm-i Azam'ın muhitinden nüzul ile Arş-ı Azam'ın bütün muhatına bakan ve teftiş eden hikmetfeşan bir kitab-ı mukaddestir. Kur'ân aynı zamanda İsm-i Azam'ın, Cenab-ı Hakk'ın 1001 isminden en büyük ve manaca diğer isimleri kuşatmış olanının ihatasından, o İsm-i Azam'ın muhitinden, kapsayıcılığından, kuşatıcılığından nüzul ile, yani inme ile, oradan gelmekle Kur'ân, Arş-ı Azam'ın, Allah'ın sınırsız egemenliğinin ve büyüklüğünün tecelli ettiği yerin, Arş-ı Azam'ın bütün muhatına, bütün kapsama alanına bakan ve teftiş eden, yani onu denetleyen hikmetfeşan, hikmet yayan bir kitab-ı mukaddestir. Her türlü kusur ve noksandan yüce olan bir kitaptır. Kitab-ı mukaddes. İşte bu kutsal kitap diyoruz. Ve şu sırdandır ki Kelamullah ünvanı kemal-i liyakatle Kur'an'a verilmiş ve daima da veriliyor. İşte bu sırdandır ki, bu anlatılan tariflerden ve hikmetlerdendir ki Kelamullah, Allah'ın kelamı, Allah'ın sözü, ünvanı, adı, sanı, namı bu şekilde ifade edilmesi kemal-i liyakatle, tam layık olma veçiyle Kur'an'a verilmiş. Kur'an dediğimiz zaman kelamullah diyoruz, Allah'ın kelamı diyoruz. Kemal liyakatle tam buna uygun bir şekilde Kur'an'a verilmiş ve daima da veriliyor. Bu şekilde ifade ediliyor Kur'an. Kur'an'dan sonra sair enbiyanın kütüp ve suhufları derecesi gelir. Yani Kur'an'dan sonra diğer peygamberlerin kütüpleri, yani işte Tevrat, İncil ve diğer suhuflar gibi Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve diğer peygamberlere gönderilen kitaplar ve işte o diğer Zebur, Davut Aleyhisselam'a gönderilen Zebur gibi Tevrat, İncil, Zebur ve suhuflar, yani büyük kitaplar ve sonra da suhuflar, yani bazı peygamberlere gelen sayfa halindeki kitapların derecesi geliyor. Yani en son mükemmel olarak gönderilen Allah'ın kelamı anlamında Kelamullah ünvanında en son mükemmel bir şekilde gelen Kur'an, daha sonra onun derecesinin en üst derecede o, sonra diğer kitapların derecesi geliyor. <coughs> Bu biraz da şeyden kaynaklı, zaman itibariyle bazı şeyleri onun üzerinde değiştirilmiş olmasından kaynaklı olarak işte Allah'ın ünvanı, ismi artık orada zedelenmiş oluyor. Allah'ın kelamı, ünvanı orada o kitaplarda ve suhuflarda bozulduğu için o şeyi, özelliğini biraz bir nispeten kaybettiğinden dolayı, ama yine de içinde Allah'ın kelamı olacak ifadeler olduğundan dolayı onlar derecesi geliyor. Önce Kur'an, sonra bu kitaplar, o yüce kutsal kitaplar, Tevrat, İncil, Zebur ve sonra suhufların derecesi gelir. Sair nihayetsiz kelimat-ı ilahiyenin ise, yani diğer nihayetsiz, sayısız, sonsuz kelimat-ı ilahiyenin ise bir kısmı dahi has bir itibarla, cüz'i bir ünvanla, hususi bir tecelliyle, cüz'i bir isimle ve has bir rububiyetle ve mahsus bir saltanatla ve hususi bir rahmetle zahir olan ilhamat suretinde bir mukalemedir. Yani sonra diğer kitapların derecesi geliyor ama nasıl geliyor? Diğer kitapların ya da eserlerin nihayetsiz, o sınırsız kelimat-ı ilahiyenin ise, Allah'a ait kelimelerin ise onlarda da var. Ama nasıl var işte o söyleyecek şimdi. Bir kısmı ise has, yani özel bir itibarla, bir özellikle ve cüzi, ferde bakan bir ünvanla, isimle, hususi, özel bir tecelliyle, öyle özel bir yansımayla Cüz'i bir isimle, cüz'i küçük, ferde bakan bir isimle ve has, ona özel, ona uygun bir rububiyetle, yani Allah'ın terbiye ediciliği, Rablığı itibariyle Allah'ın her bir varlığa yarattığı yaratılış gayelerine uygun bir şekilde yaratılış gayelerine ulaşmaları için muhtaç olduğu şeyleri vermesi, onları terbiye edip idaresi ve egemenliği altında bulundurması. İşte o Rablığı, o rububiyeti itibariyle, özelliğiyle ve mahsus bir saltanatla, çok özel, ona uygun has bir hakimiyet ve egemenlik, o tür ya da o şahıs üzerindeki has bir saltanatıyla ve hususi ona özel bir rahmetle, şefkat ve merhametiyle zahir olan, yani görünen, ortaya çıkan ilhamat, yani ilhamlar, Allah tarafından kalbe gelen manalar suretinde, şeklinde, biçimde bir mukalemedir, bir karşılıklı konuşmadır. Yani işte burada son cümleyi de okuyalım, daha net olacak. Melek ve beşer ve hayvanatın ilhamları külliyet ve hususiyet itibariyle çok muhteliftir. İşte bu ilhamlar nasıl oluyor? İşte meleklerin, nurdan yaratılmış olan varlıkların ve beşerin, yani insanın, topraktan yaratılan insanın ve hayvanatın, hayvanların ilhamları, işte Allah tarafından kalbe gelen manaları, ona göre sevk ve idare edilmeleri, yönlenmeleri, gitmeleri, bir şeyler ortaya koymaları, yapmaları, bir eser yazmaları. İşte mesela Üstad Bediüzzaman yazmış olduğu bir Risale-i Nur da bir ilham eseridir. Yani o Allah'ın ilhamıyla yazılmış eserdir. Yoksa o kadar kısa sürede bu kadar büyük bir külliyatın yazılması mümkün değil. İşte Allah'ın hususi bir şekilde, has bir, özel bir şekilde tecellisiyle, yani o kalbine ilham etmesiyle böyle ona özel bir şekilde o vermiş olduğu bir ilhamdır yani. Ve bu da ne oluyor? Yani meleğin, beşerin ve hayvanların ilhamları külliyet ve hususiyet itibariyle, yani genel anlamda kapsamlılık veya hususiyet, özel oluş itibariyle de, özelliğiyle de çok muhteliftir. Çok farklı farklı. Mesela arıya biz ilham ettik diyoruz. İşte arının nereye gidecek, hangi şeyi alacak, çiçeğin özünü alacak, nasıl bal yapacak, işte onu Allah ona özel olarak ilham ediyor. İşte meleğe ayrı ilham ediyor. İnsana ayrı, her şey insana kalbine, her insanın kalbine bir şey doğuyor, gidiyor onu yapıyor. Mesela güzel şeyler yapıyor. İşte Allah'ın işte ilham vermesiyle olan hususi itibariyle bir çok muhteliftir. İşte külli olması ve özel olması itibariyle çok çeşit çeşit bu şekilde tecelliler ve ilhamlar olabiliyor, gelebiliyor. Yani önce ne dedik? Kur'an, kelamullah itibariyle en başta Kur'an geliyor. Sonra diğer kutsal kitaplar geliyor. Tevrat, İncil, Zebur gibi. Sonra suhuflar geliyor. Sonra işte sayamayacağımız kadar kelam-ı ilahiyenin işte çok özel bir şekilde yapılan, gelen tecelliler, işte ilhamlarla o büyük alimlerin yazmış olduğu kitaplar ve işte diğer işte insanların ilhamları, işte annelerin mesela ilhamları, ondan sonra diğer varlıkların ilhamları, hayvanların ilhamları, bunların bütün olarak veya özel olarak çeşitli özellikleri bulunmakta.
Üçüncü cüz, 25. sözün üçüncü mukaddimedeki üçüncü cüzü, yani Kur'an'ın tarifiyle ilgili. <clears throat> Üçüncü parça, yani üçüncü cüz dediğimiz üçüncü bölüm, üçüncü kısım. Kur'an, asırları muhtelif bütün enbiyanın kütüplerini ve meşrepleri muhtelif bütün evliyanın risalelerini ve meslekleri muhtelif bütün asfiyanın eserlerini icmalen tazammun eden. Şimdi cümle cümle gidersek daha şey olacak, yoksa geriye dönemeyeceğiz. Kur'an asırları muhtelif, çok çeşitli asırlar gelmiş Hazreti Adem'den günümüze kadar. O asırlar değişik, bütün enbiyanın, bütün o peygamberlerin kütüplerini, o kitapları içine alıyor. Ve meşrepleri, yani manevi haz ve feyiz alınan yol, usul ve metotları muhtelif, farklı, çok çeşitli bütün evliyanın, yani velilerin, yani Allah dostu zatların risalelerini, onların kitaplarını, bütün o tarikatların, o cemaatlerin, o grupların, o değişik yollarda giden, meşreplerde giden Allah dostu zatların o kitaplarını ve mesleklerini, onların yol ve usullerini, esaslarını muhtelif, bütün çok çeşitli asfiyanın, yani Hazreti Peygamber'in yolunda giden ilim ve velayet sahibi insanlar. Bir de alim insanlar var. Tarikat yok, şey yok ama işte nedir o? İmam-ı Gazali gibi mesela, İmam-ı Rabbani gibi o asfiyanın da eserlerini, onların eserlerini icmalen, kısaca özetle tazammun eden, içine alan, içeren bir kitaptır yani. Çünkü oradan kaynaklanmış, oradan beslenmiş o alimlerden. Kur'an ve cihat-ı sittesi parlak ve evham ve şüphatın zulümatından musaffa. Yani o altı yönüyle de, o şimdi birazdan onları tek tek açıklayacak. Kur'an altı yönden de bakıldığı zaman parlak ve evham, yani vehimler ve kuruntular ve şüphehattan, şüphelerden, onların karanlığından, zulümatından musaffa, yani arınmış, safi, temiz, yani hiçbir leke bulaşmayacak şekilde altı yönüyle de parlak, hiçbir zulümat yok. Ve noktayı istinadı bil yakin vahiy semavi ve kelam ezeli, yani dayanak noktası da nokta istinadı, dayandığı nokta da bil yakin, yani şüphesiz, tereddütsüz vahiy semavi, Allah'ın peygambere vahyettiği şey, doğrudan vahiy yani. Ve kelam ezeli, yani ezeli bir söz, Allah'ın sözü, yani ezeli bir söz, oradan gelen bir söz. Ve hedefi ve gayesi bil müşahede saadet-i ebediye. Yani Kur'an'ın da nihayetinde bize anlatmak istediği, bize yönlendirdiği, hedef olarak gösterdiği şey ne? Bil müşahede, görüldüğü üzere bizzat bakıldığı zaman saadet ebedi, sonsuz mutluluğu bize müjdeliyor, anlatıyor. Oraya sevk ediyor bizi yani.
<clears throat> İçi bilbedahe halis hidayet. Yani içinde apaçık bir şekilde çok saf, temiz, katıksız bir hidayet. Yani doğru yolu gösterme var. Doğru yola iletme var. Dost doğru sırat-ı müstakime iletme var. Fatiha'da geçtiği gibi. Bizi sırat-ı müstakime hidayet et diyoruz ya, işte sırat-ı müstakime dost doğru yola götürecek bir hidayet kaynağı yani. Üstü biz zarure envar iman. Yani şimdi altı cihet söylemişti ya, o altı cihet tek tek anlatıyor. İçi, üstü, altı, sağ, solu diye. <clears throat> Ne dedi? Üstü biz zarure, zorunlu olarak envar iman, iman nurları. Yani Allah'a iman, ahirete iman, meleklere iman, kadere iman, peygamberlere iman. O bütün peygamberleri Kur'an'dan öğreniyoruz. Melekleri Kur'an'dan öğreniyoruz. Kıyameti Kur'an'dan öğreniyoruz. Haşri Kur'an'dan öğreniyoruz. Cenneti, cehennemi, işte yeniden dirilmeyi, sonsuza kadar yaşamı, ahiret hayatını Kur'an'dan öğreniyoruz. Allah'ı Kur'an'dan öğreniyoruz. İşte envar iman, iman nurları biz zarure üstü. Altı, bir ilmel yakin, delil ve bürhan. Altı da yani dayandığı noktada ilmi delillerle elde edilen kesinlikteki bilgilere dayanan delil ve bürhan. Yani delile ve mantıki güçlü delillere dayanıyor Kur'an. Zaten birçok şeyi ilk başta insanlar anlamıyor, eleştiriyor. Sonra araştırıyor ki bilim adamları gerçekten bilimsel olarak doğru yani. Birçok şeyler var. Daha sonra bulunan, Kur'an'dan geçen ilk o dönemdeki alimler anlamıyor tabii ki o dönemin bilim adamları. Ama sonra ne oluyor? Bunların hepsi ortaya çıkıyor daha sonra. Zamanla ortaya çıkıyor. Şu anda anlaşılamayanlar da zamanla ortaya çıkacak tabii ki. Ve dolayısıyla bir delile ve bürhana dayanıyor. Bir ilmel yakin. Kesin bir bilgiye dayalı bir şekilde. Sağı bir tecrübe teslimi kalp ve vicdan. Sağı tecrübeyle teslimi kalp ve vicdan. Kalbin ve vicdanın teslim oluşu. Yani geçmiş asırlardaki olayların arka planlarını incelediğiniz zaman, okuduğunuz zaman Kur'an'dan gerçekten teslimi kalp ve vicdan. Kalp ve vicdanen tamam bu olay böyle diyorsunuz yani. Bunlar işte o kavimlerin başına gelen şeyler diyorsunuz ki bunlar gerçekten hak etmişler diyorsunuz. Yani o sağı bir tecrübe teslimi kalp ve vicdan. Solu bir ilmel yakin, bir aynel yakin tesiri akıl ve izan. Solu da gözle görünür bir kesinlikle tesiri akıl ve izan. Yani aklı ve idrakı etki ve itaat altına alıyor. Yani gelecekte olan şeyleri de aklen ve mantıken de izah ediyor. Aklı ve mantığı etkisi altına alıyor. Onları etkiliyor. Onları ispatlarla, delillerle bunu ne yapıyor? Bunun o şekilde olacağını izah ediyor, ispat ediyor.
Meyvesi bihakkil yakin, rahmet-i Rahman ve dar-ı cinan. Yani sonuç olarak, meyve olarak ne elde ediyoruz? Yaşanmış gibi bir kesinlikle bir hakkıl yakin, rahmet-i Rahman. Yani netice olarak rahmeti sınırsız olan Allah'ın şefkat ve merhametine nail olma. Rahmet-i Rahman'a vasıl olma ve dar-ı cinan, yani cennet yurdu. Netice olarak Kur'an bizi Allah'ın rahmetine ve cennet yurduna götürüyor. Makamı ve revacı bir hadsi sadık, makbulu melek ve insücan bir kitabı semavidir. Onun makamı olarak da Kur'an'ın makamı ve revacı nedir? Kıymeti, değeri, ona revaç edilmesi, yönelmesinin arka plandaki hikmeti nedir? Onun kıymeti nedir? Bir hadsi sadık, doğru bir sezgiyle makbulu melek ve insücan, yani cinler, insanlar ve meleklerin kabul edip beğendiği şekliyle bir kitabı semavidir. Yani ilahi, semavi, semadan gelen ilahi bir kitaptır. Kur'an'ın tarifine dair üç cüzündeki sıfatların her biri başka yerlerde kat'i ispat edilmiş veya ispat edilecektir. Davamız mücerret değil, her birisi bürhan-ı kati ile müberhendir. Yani Kur'an'ın tarifine dair olan bu 303 parça, 3 kısım, 3 bölüm. Birincisini geçen hafta okumuştuk. 2 ve 3'ü bu hafta okuduk. Bunların sıfatlarının her biri başka yerlerde kati, kesin olarak ispat edilmiş veya ispat edilecektir. Daha sonra da yazılan risaleler var. Onlara da bakılabilir. Davamız, yani bu iddiamız mücerret değil, soyut bir şey değil. Her birisi bürhan-ı kati ile, sağlam bir delille müberhendir. Yani delillerle ispat edilmiştir. Bürhanlarla, müberhen dediği bürhanlarla sağlam bir şekilde ispatlanmış, açıklanmıştır diyerek bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. <coughs> Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.